Fenerbahçe'nin çeyrek finale çıkması Türkiye'de olduğu kadar yurt dışında da büyük bir coşkuyla kutlandı. Berlin Kudamm'da toplanan yüzlerce taraftar ellerinde Fenerbahçe ve Türkiye bayraklarıyla kutlama yaptılar. Kutlamaya sadece Fenerbahçe taraftarları değil, diğer takımları destekleyen vatandaşlar da katıldı.
Türkiye!
Mutluyum ya, sen de, herkes mutlu burada.
Çok mutluyuz abi. Hedef final, hedef final.
İnşallah.
Finalde yeneceğiz.
Bak, bu maçı kazandığımızda çok seviniyoruz, tamam mı? Bu maçı hak ettik, evimizde de hak ettik. Sevilla kendi evimizde hiç hak etmediği golleri attı. Hiç hak etmediği golleri attı. Kendi evinde de hiç hak etmediği golleri attı.
Helal olsun.
Biz
Helal olsun.